Balık desenli gömlek elbisem turuncu zemin üzerine lacivert balık desenleri var. Şöyle kolları kıvrılıyor, yine düğmeli. Baştan aşağı düğmelidir yine. Yanlarda yırtmacımız çok derin olmamakla beraber gömlek yaka şu şekilde. Pamuklu viskon kumaştır. İçi astarlı değil. Ben şu an astar kullanmadım. Ama siz dilerseniz astar kullanabilirsiniz. Benim boyum bir yetmiş. Siz dilerseniz boyunu da kısaltabilirsiniz. Gayet geniştir bedeni. Ben otuz altı bedenim. Gayet bol. Bu nedenle kırk altı hatta kırk sekiz bedene kadar uygun. Standart bedendir. Web'de.